Musluk tu va zîyê kede esta?
Ya wele.
<coughs> Va mi xo vîr kerd qoncan ya, mi di tenê ard. Yo, yana ma biyarî bonc teber.
Musluk se ken?
Teber a wî. <coughs> Semê serî ban, semê de rîye. Çim ma tim eynî ra hewz çî ra berî. Camî ra berî, camî ra qefiley da. Ma xo kera ban ser ban bonc.
Arê tu xercerdon sinêno?
Demek.
Seke tu yeşil kart xo viraşt?
Nê wellahî.
Qey?
Wellahî mi daw zere nêzan. Ey ersay ma söz da mi vat pîr. Va bebir qereqol va yardımcı beno nêzan. Namê çi yo? Mi namê xo vîr kerd. <laughs> Ege. Rahmetin çok, kudretin çok, kelamın çok, he? Kime gidem? Şikayetim de kime gidem? Şikayetim kimde, kime gidem? Vardır Xudanın rahmeti, feyziden aldım himmeti. Ey ilahi sen bilirsen cümle alemi. Elim boş, yüzüm kara, nasıl gelem sen huzuruna? Elim boş, yüzüm kara, nasıl gelem sen huzuruna? <coughs> İllallah. Kime gidem illallah, kime gidem illallah, kime gidem illallah, kime gidem illallah. Neyse.
Xestayê tu weş.
Ha. Vardır Xudanın rahmeti, feyziden aldım himmeti. Hey ilahi sen varî kava kime gidem? Vardır Allah'ın rahmeti, feyziden aldım himmeti, sen varî kava kime gidem? Rahmetin çok, kudretin çok. İllallah. <coughs> Ey ma sek, ma nêvaj.
Asê tu yana tene do de ma rê bes.
Ma eşkera, ma eşkera nişkên kay vac. Semez o. Eşkera vac, van dû geç. Her kes ew qelbî da. <coughs> Eşkera nêvac. Ha. Qelbî, qelbî.
Vatê ma yê. Bacanak vera. Vat ma pîya şor nêşî. Nêşqey nêşî. Raşt a, zura.
İsmail. İsmail nişiyo, İsmail awtiya.
Kemçî zer. Axur söz dawca, axur cenî dan. Gawanê söz dawca, yiz cenî dan. He?
Nêzana wela, xeberê mi çin a.
La en vat, vat ma axur söz dan tu. Va yiz peşman bî, va van don tu wayir. Ela xo ra kerrak. Gawa hem destê kerra hem destê çû. Ez birî kerra verdim, ez birî çû ez don.
Te qicik nêwa, xo rar xo vec.
Baba. Sinî rar xo vec, ti nişkên vacî, yo merim sağlam çin o, şura te bixetî rar xo vec. Kam sağlam? Ço sağlam çin o? Kam est? He? Hey!
Ne?
Allah. <coughs> Wa bir tu ete. Nîn?
Ez a bena xo ra.
Ha. Oh. Af, bam elde gel. Qey Allah benatê min Allah yo ceme. Bo qey Allah ekti İslam.
Bena anke gurê mi esto.
<laughs> Aferin. Oh.
Par berdin o me.
Ber, ber xo. Wa xona mi xo her çi bigiro. Wa bir, bir keşima şiyor. Wa xona, xona wa bir.